yapacağız. Evet, Party! Hadi oh! Party! Oh, nasıl yapmak öyle? <laughs> parti. Çok güzel parti oldu. Toplayın şimdi onları. <gülüyor> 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 tamam, şimdi ben ne yapıyoruz? Yapıyorum. Bunları önce tek tek topluyoruz. Ben, ben, ben... Hadi bakalım 8 tane yapın. Sonra bir, bir tane çember elde edelim. Evet, Bersin'e ne oldu? Bir de kaç tane oldu Bersin'e? İki. İki. Devam et o zaman. Berkan'ın da olmuş bayağı. Berkan'ın da. Berkan senin kaç tane? İki. Hadi bakalım biz çemberleri yapalım o zaman. Ben yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi döneceğim. <laughs> Çemberi döndürecek misin? <laughs> tamam. Berstan da yaptı. Çok büyük oldu. elinde döndüreyim. Elinde döndürmeyi dene bakalım. Biraz büyük geldi galiba. Neyse bunlar zaten sinel içinde değil mi? Şimdi bu büyük olduğu zaman bunu geri yapacağım. Tamam. Bak bak. 8, 9, Aferin sana. Hadi bakalım devam edelim. Evet şimdi çemberler bitti mi? Olmaz. Şimdi böyle versen bu çemberlerden atlayacak. Şimdi bu çemberlerden tünel yapacağız. Hadi tünel yapacağız.

Aferin evet artık son çemberleri takıyoruz. Bundan sonra yarış başlayacak. Evet çemberim hazır. Bak böyle daha güzel. diğerlerini de Bak abin de bitiriyor. Sen de bitir. Aferin size. Aferin. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel Çünkü sağlam bir katlan var burada. Ay sen kapıyı yapmadın. Bersan bitti mi? Bitti. Aferin sana. Kapıyı da yaparız. <laughs> evet şimdi yarış vakti. Bersan bak bakalım buradan. Görüyor musun? Görüyorum. <laughs> hazır mısın? Hazır Hazırım. Tamam Berkan. Hazır mısın? Aferin. Evet. Hadi bakalım şimdi. 3 2 İki bir, dedim daha, bir, bir demedim. Bir. bir, iki, bir iki, başla. Aferin. Bulur <laughs> hazır muyuz? Bir, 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 iki, iki bir. üç. Başla. <laughs> komşu komşu. Oğlum geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İnci boncuk. Kimi kimi? Sana bana. Başka kimi? Kara kedi. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç ne? balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Bu nerede? İnek işte. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yaptı <laughs> gitti Aferin size. Ne Aferin. <laughs> Basket. Hadi bakalım. Atmaya çalışın içine. İçine atmaya çalışın. Oh. <gülüyor> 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 Oldu mu? Tünelin içinde Bersan'ın Bersan sadece bir tane topu var. Güle güle. Güle güle. Anne onu unutma. Bir yukarı bir, bir aşağı. Bir sola bir sağ. Afele onu. Görüşmek gülüyor. üzere. Görüşürüz.